Bugünkü etkinliğin mahiyetiyle ilgili başkanım bir açıklama.
Evet, bu hafta Orman Haftası biliyorsunuz. Hem Orman e, İlçe Müdürlüğümüzle beraber hem de bizim park bahçe ekiplerimiz e, çeşitli park bahçelerde, e, yeşil alanlarda ağaç dikiyoruz. Biraz önce de söyledim, inşallah üç bin tane de ormandan gelecek olan ağaç var, onu dikeceğiz Akçakoca'nın çeşitli yerlerine.
Şu anda geldi. Fidanlarımız geldi.
E, belediyemizin bahçesine diktik, okullarımızın bahçelerine dikeceğiz. Park yani diğer çocuk oyun parklarında, e, Akçakoca'nın muhtelif yerlerine inşallah bol bol ağaç dikeceğiz.
Genellikle hangi ağaçları?
Şimdi ağaçlarımız genelde ladin, sedir, ıhlamur, kestane, ceviz. Bunların dışında da mesela ağaç hatmi getirdik, çiçek türü. E, süs kızılcığı getirdik, süseriği getirdik. Ondan sonra e, hanımeli getirdik. Yani ayrıca e, sadece ağaç değil, aynı zamanda da o odunsu çiçek türü ağaçlar getirdik. üç yüze yakın.
Meyve vermeyen, bol görseli yüksek ağaç değil mi onlar?
Evet, tabii.
Kırmızı beyaz yan yana gelmiş, çok güzel olmuş.
Başkanım, ağaçları nereden getirtiyoruz? Şimdi üç bin ağaç.
Ağaçlar e, biz kendimiz de bazen satın alıyoruz ama genelde e, sağ olsun e, Orman Genel Müdürlüğümüz, Orman İşletmesi Müdürlüğümüz bu alanda biliyorsunuz Türkiye'de bir devrim yapıldı. Yani bugüne kadar milyarlarca ağaç dikildi. E, bu işin kaynağı tabii ki Orman e, İşletme Müdürlüğümüz sağ olsun her zaman her taleplerimizi onlar yerine getiriyorlar.
İşletme müdürü. Evet.
Teşekkür ederim.